Merhaba sinema severler. Bugün bol trivialı, bol kaçırdığınız otuz beş şeyli e, kin incelemesini yapıyoruz.
Evet. Ee, Netflix filmi.
Evet.
Ee, sen sen izlemiştin.
Yılmaz Erdoğan başrolü.
Baba ban, bana bahsetmiştin.
Kötü demiştim ben sana. Hani izlemedim.
Ben de bir ben de bir şans vereyim dedim.
Sonuç burada <laughs> bu videoya değil. Yani biz anket yapalım. Hani bir sonraki video Saving Private Ryan konuşuruz.
Bu, bu evet bu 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 video zaten şu anda kaçın altmış yetmiş yetmiş video mu çektik biz?
O civar yetmiş küsürdü galiba.
yetmiş altı galiba.
Çok dikkat etmiyorum her yani her video çekince de bakmak istiyorum.
Yani o kadar şey çektik. Hep iki yüz izlenme. Artık bana burama geldi. Ben, ben de bundan sonra hep böyle.
Yes. Yes.
Onu göm, bunu göm. Ama bu gerçekten gömülecek bir şey.
Evet. Evet.
Yani
Ben tamam film kötü, her şey de kötü ama bir tık böyle şey kaçtığını düşünüyorum senin. Acımasızlığa kaçtığını düşünüyorum. Yarım çok şey düşük yani.
ben yarım verdim abi.
Bir bile değil, yarım ya, yarım yani. Hadi bir desen tamam derim de yarım yani. Biraz fazla geldi sanki.
Ve resmen Netflix e, bunlara bir bütçe vermiş. Bu bütçeyi ne, ne kadar da banka hesaplarımıza geçiririz e, hesabı yap, yapılmış bir film bence.
Evet.
Sıfır özen, sıfır senaryo. Görüntü, o yönetmenlik nedir ya?
O ışıklar falan evet. Böyle içim karardı benim.
Yani yönetmenlik nedir yani?
Hı.
Görüntü yönetmenliği nedir? O, o arabayla ge- ge- baştaki o araba sahnesindeki o arkadaki şey ne ya?
Arkadaki.
Hitchcock filmi gibi.
Ha şey.
Arkada arkaya şey koy, e, araba gitmiyor, arkaya şey koymuşlar.
Ahmet Mümtaz Taylan konuştukları şey değil mi? Evet, tamam. Ona ben de çok takıldım. Ben filme böyle biraz hani zaten vaktim yoktu, böyle bir saate işim olacaktı. Ee, o sırada arkada açayım kafam dağılsın hani. Ben oradan bir şeylere bakıyorum işte. Bir bakayım dedim ekrana.
Abi bize de versin o zaman bu Netflix bir bütçe, biz de çekelim ya.
Hayır. Evet. Ekrana bir baktım böyle ar- ilk arkaya baktım. Ahmet Mümtaz Taylan ya da Yılmaz Erdoğan değil, ilk arkaya baktım ben. Arka plana dedim nedir bu?
Ben orayı gördüm zaten, ondan sonra şey yapmaya başladım yani. Yani daha yani sen hiç mi yaptığın şeyi izlemiyorsun sonra? Ya da hani git, git, git bir daha çek orayı yani, çok mu zor bir şey?
Oyunculuklar konusunda çok güzel, çok e, gerçekten inanılmaz bir triviam var.
Ya şey, senaryo belki iyi olabilecekken böyle gerçekten grunge grunge e, kitaplarındaki s- e, tarz böyle hani hani sonunda twist olacak.
Evet.
Bu daha dakika birde twist'i veriyor zaten.
Twist'i veriyor ve anlıyorsun zaten o twist'i. Çok ya anlaşılacak. Yani iki iki üç tane film izlemişsen, yani gerilim böyle polisiye twist'li filmler izlemişsen anlarsın yani twist'i.
Yani direkt gözüne sokuyor yani.
Evet, aynen. O hayır, bari hani o sahneyi göster tamam mı? Hani o işte adam tutuklanıyor tamam. O çocukları gösterme bari. Hani o çocukları zoomlama o çocuklara.
Yani o çocuk onları en son filmin sonunda, hikayenin sonunda o flashback'ini yap.
Evet, filmin sonunda gösteririz.
Orada dön, hikayeyi anlat.
Hı.
Orada biz de A diyelim.
Evet.
Bu daha da saniye daha başında ya bir de on beş sene önce o polis arabası mı var? Arkadaşım onlara biraz dikkat edin ya. O o arabayı bir eski bir araba koyun ya.
Benim de çok takıldı gözüm o ya.
Orada yepyeni sıfır araba duruyor ya.
Şey, e,
Yani katilin Bendeniz'le Fatih Sultan Mehmet olduğu bir film yani.
O kardeşi nedir? Ben anlamıyorum. Nasıl bir oyun yani nasıl oyn- niye böyle oynuyorlar onu anlamıyorum yani. Sufle sufleyle mi oynuyorlar? Hiç mi rol çalışmazlar? Hiç mi şey yapmazlar ya?
Yani. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum.
Bir tane gariban bir babanın mercimek çorbası yaparken çocuğunun zehirlenmesi sonucu <laughs> ama çocuğun çocuğun işte çocuğun eBay'den aldığı fare zehriyle <laughs> öyle fare zehri yok Türkiye'de, ben onu anlamadım.
Hayır, ço- çocuğu zehirlemiş. <laughs> Ne alaka çocuk zehirleniyor. Ha. <laughs> O fare zehri nedir ya? İngilizce yazıyor bir de üstünde böyle işte chemical böyle fare zehri.
Evet ya hani bari hani oraya da bir fare yani bir marka bulun ya.
Evet.
Türk Türk yok mu hiç fare zehri?
Evet. Aynen. <laughs> Çok evet.
iki bin beşte ne fare zehri? Koy oraya şey bir şey koy yani.
Ya da ne bileyim fare zehri koymadan ne bileyim kimyasal madde koy. Şey
Evde mercimek çorbası vardı, içemedim filmden sonra.
<laughs> şey oyuncu oyuncu oyunculuklar hakkında ya oyuncular hakkında çok güzel bir trivyam var. Ahmet Mümtaz Taylan'ı yolda yürürken çevirmişler. Abi iki dakika oynasana, bizim oyuncu hastalandı. Ee, hani biz çekelim, yetiştirmemiz lazım filmi diye öyle oynamış.
Ahmet Mümtaz Taylan ben hiç ya ben severim kendisini.
Ben de çok severim.
Burada hiç sevemedim ya.
Ben de. Ş-
Şey Talsit reklamı gibi ya, sürekli mide ilacı içip içip duruyor.
Evet.
Ona buna atarlanıyor.
<laughs>
Yılmaz Erdoğan zaten Yılmaz Erdoğan gibi.
Mideyle sürekli. Evet.
Yani
Şey e, ben bu o ne evet aynen şey e, bu bu arada bu hani yoldan çevirmiş abi iki dakika oynar mısın şeyini de şey yüzünden dedim.
onların gençlikleri de bir acayip yani. Saçını boyayınca hemen genç olmuşlar.
Bu sene kaç tane filmde oynadı Ahmet Mümtaz Taylan?
Bilmiyorum.
Her nereye gitsem e, onu görüyorum böyle, artık bıkmaya başladım. Hani nasıl şey bu e, Keanu Reeves'i her yerde görüyorum ya son zamanlarda.
Evet. Evet.
Ahmet Mümtaz Taylan'ı da her yerde görüyorum. Artık biraz bıkmaya bak başladım. Çok severim kendisini ama evet.
Bilmiyorum ya, burada hiç
E, şey e, evet e, ne diyecektim?
her şey çok zorlama.
Unuttum. <laughs> Diyemedim.
Ne yani hı.
Ha şey e, ben normalde Yılmaz Erdoğan'ın komedilerini e, gülmem. Bu film Yılmaz Erdoğan'ın gerilim ya, sözde gerilimi. Ben burada komedilerden daha çok güldüm. Yani bu büyük başarı yani.
Ya ben ben kırk iki yaşına giriyorum.
Gerilim.
Daha bir tane emniyet müdürünün e, basın tarafından çevrilip dün işte vinçe asılan cinayetle ilgili bir gelişme var mı diye sorduğunu ben hayatımda hiçbir haber bülteninde izlemedim. Yani bu çok Hollywoodvari bir e, şey. Yok yani bizde yok.
Evet.
Hani madem o gerçekliği anlatacaksın, o gerçekliği anlat yani.
Bari film Hollywood ya bari film Amer- Amerika'da geçsin.
Hayır yani bizde öyle bir basın toplantısı yok. Basına demeç o cinayet hani- ya her gün yirmi beş bin kişi ölüyor bu ülkede.
Evet, yok yok.
Hangi birine basın toplantısı yapılacak? Vince asılmış da. O küçücük boylu adam nasıl vince çıkardı o adamı? Niye bir...
Biri de görmedim ya o vinci. Ben onu da anlamadım.
Abi madem Max karşı sokağına at cesedi oraya koy bari. Vinci asmış da onu da görmüyoruz hani karakolun işte emniyet müdürlüğünün karşısına vinci asmış.
Evet. Aynen. Emniyet müdürlüğünün önünde.
Onu bir bari pencereden hani böyle bir, bir hani onu çekmişken bir pencereden çek de orayı da anlayalım hani vinç vinç var mı yok mu?
Evet aynen. Böyle pencere içinde aynen. Ee, Ka- polis teşkilatına gelelim. Oradaki polislere.
Evet. Şey, e, okul müsameresi gibi. Buldum amirim. O kadın nedir öyle? Yani oradaki e, yani kadın var bir tane emni hani şeyde bu ekipte. Öyle bir kadın, onun nasıl bir plaza kadını gibi bir polis öyle ben hayatımda bir şey görmedim ya. Habire M O B S'ye bakıp yani bütün cinayet M O B S <laughs> kameralarına bakmakla geçiyor. Yani hiç sıfır bir yani e, bir de bir, bir de böyle bir C S I hani böyle adli tıpta da bir şey koymuşlar.
<laughs> Sıfır araştırma. Full muhabbeti. Ha.
İşte Yılmaz Erdoğan'ın orada işte tırnaklamış. O taksicinin ben Yılmaz Erdoğan'a niye saldırdığını anlamadım.
Evet, bunun bedelini ödeyeceksin.
Yani yani ne yani ne mercimeğe, mercimeğe satan bakkalın oğlu muymuş o?
Ha. Komiser, başkomiser Harun Bey.
Ne anlamadım ben yani.
Dedi, gizli kardeşim, bilinmeyen kardeşim.
Hayır, niye niye öldürmeye çalıştı Yılmaz Erdoğan'ı?
Hayır, ben öldürmeye değil, hani belki ne bileyim parayla ikna etmiştir de ben şeyin lafına takıldım. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin Harun Bey.
E tamam işte onu diyorum yani.
Ha işte ya ben ne yani ne nasıl e, biliyor değil.
Kardeşim mi bunların? Değil. Amcaoğlu mu? Nedir?
Açıkla onu. Evet. Konuya geçelim mi? Yok, konuyu konuştuk.
Konu ne konu? Konu ne konu?
<laughs> Konu yok.
İşte diyorum ben Deniz'le Fatih Sultan Mehmet kardeşlerin babalarının intikamını alma öyküsü.
Ben
Daha başında anlıyorsun zaten.
ben ben şeyi bilmiyordum bu arada. O yani o o, o, o oyuncuyu bilmiyordum zaten. Hani bırak Fatih Sultan Mehmet oynadığını.
Yine en iyi oynayan o yani orada.
Evet. Evet.
Sır, hani biraz hani o hafif psikopat hani tam böyle Primal Fear gibi oluyor yani.
Hı.
Hani böyle Edward Norton değişim, değişimi gibi yapmaya çalışmışlar ama çok belli yani.
Evet.
Yani o takside düşe düşe o aldıkları yani evinin anahtarı düşmüyor da o aldıkları hediye düşüyor ya, o da çok kravatı böyle ayrılmasın diye şuraya konulan işte şey.
O ne? O ne bu arada, kravatın ne o? Ha, evet. Gerek kötü de duruyor aslında yani kravatta. Bilmiyorum böyle hani kravatı normal bırak öyle güzel yani.
Evet bence de çok çirkin bir şey ama. İşte o arkası var ya, o dağılmasın diye öyle konulan
Ha, evet. Yani normal kravatta gezince daha şık oluyor yani. Öyle şey, evet, şey koyunca garip.
saçma sapan yani. O takside de o düşüyor. Çocuk da onu buluyor falan filan.
Ee, onun zaten ya onu zaten tahmin etmiştim ben, hani zoomladı çünkü şey hani verdikleri şey hani. Yani niye öyle versin yani, filmin belli yani onun bir şey olacağı o şeyin.
Ya sonra o kardeşi nedir ya? Uyuşturucu müptelası olmuş da. Ben Deniz gibi geliyor karakola da yok. O, o bombayı bombayı koyuyor da.
Şekil şekil yapıyor. Ee,
O şey mesela Ahmet Mümtaz Taylan'ın yüzmeye gitmesi falan böyle o gece çek hani böyle akşam havuz çekimleri.
ee. Skinny living.
Tam böyle şey.
Yani hayır, gece niye havuza gidersin? Sabah git işte.
İşte romatizması varmış ya. Adamın her şeyi var zaten.
Evet.
Romatizması var, beli ağrıyor.
Mide şeyi var. Romatizması var.
Bütün gün Talcid içiyor. İşte ya da şey Veni içiyor.
<laughs> İyi güldük bu videoda.
Sonunda da şey çocuk intihar ediyor işte hani.
Ee, ha, düzeltebilirim. <laughs> Ee, <laughs> İyi güldük gerçekten.
Ya biraz özenli özenli çekin ya. Bir şey izle.
O, o renk paleti nedir ya o renk paleti?
Yani ben ben tamam siz eme- orada em- filmde emek harcayanlara hiçbir şey demiyorum da yani biraz özenli çekin ya.
Evet evet.
Ben de iki saatimi harcıyorum yani. Ben, ben de emek harcıyorum. İki saat önemli yani parayla satın alınamıyor. Bir de sinemaya gittiğini düşün bunu.
Evet.
Daha birinci dakikada filmin sonunu anlıyorsun.
Evet. Gerçekten.
Ben hatta şeyden de kıllanmıştım sonra kardeş çıktı. Hani o şey hani o rol yapamayan hani plaza kadını gibi giyinmiş.
Hı.
Pla plakayı bulduk amirim.
Ha o, o kardeşi o mu sandın?
Bahçeköy'de amirim.
Bir Yosun Mizrahi çıkıyor bir yerde de. Ben e, ona biraz sevindim.
Bak, bilmiyorum yani çok üzgünüm ama biraz biraz çalışın ya. Biraz özenli yani.
Galiba yönetmenin ikinci filmiymiş, ilk filmiymiş.
E, Türk Türkan Derya işte yönetmen.
Ga
O da işte o ne İkinci Bahar falan o dizi, dizi dizileri şey yapan.
Di- şeyleri mi çekti? Ha, okey. Ha.
Ama bu yani bu o kadar baştan sağma ki
Evet. Ha. Üzücü yani.
yani bir şeyler aramamaya çalıştım ama gerçekten bu sefer o, o B K M'yi görünce zaten başında direkt ben dedim buna bir arayayım.
Evet. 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 Yani. Ben o
Bir tek dediğin gibi işte o şey. Şimdi şu e, apartmana da giydirmişler o kin, o şey afiş güzel yani.
afiş güzel ya bence. Güzel afiş güzel hani.
O, bir oraya pa- para oraya gitmiş yani.
Ha, güzel. Ha. <laughs> Bakışı çok iyi.
Ya müzikler çok kötü bir de bu arada. Yani müziklerin hiçbir şeyi yok.
doksanlar arası değil mi?
O yine akustik sesli kızlardan birini koymuşlar.
Ha, ha.
Bir akustik bir şarkı. İşte bir zurna murna. İşte bir arkada acı, acıklı müzikler. Vallahi bak filmin en iyi oynayanı baba. Çorbayı yapan baba.
Evet kesinlikle.
Vallahi topal mopal.
Evet gerçekten çok iyi.
Yani
Ha. Yani evet.
ayıp ya.
Sen şey demiş miydin? Ee, hani e,
Üzülüyorum ya. Hiçbir hiçbir şey gelişmiyor ya bu ülkede.
bu şey ikinci e, ikinci çekimimizde daha önce bir hata yaptık. E, şey şey demiş miydin hani e, hani polis hani ben, ben çocuk diyor yani be, be- benim suçum hani babamın suçu değil.
He yani değinmedik şimdi.
Ona değinmiş miydik ona? Bu değinmedik değil mi bu videoda? Değinelim.
Çocuk diyor ki işte babamın suçu değil benim suçum. İşte ben sen beni dinlemedin orada falan hani ondan kinlenmiş.
Ee,
Ulan desene o zaman ben zehirledim diye. Ha ben zehri ben döktüm. Po- Şey polis abi de bir şey de yani.
hayır. E, bu adamların uyuşturucu satıcısı falan olduğu bilinmiyor mu? Hani e, hani yani bir nevi on, onları öldürerek iyilik yapmış herifler yani. Öyle değil mi? Hani polislerin işini kolaylaştırmışlar.
Ya tamam sonuçta öldü yani toplu katliam yapmış yani.
Ama olsun, olsun yani. Bu herifler de suçlu sonuçta.
E tamam da e, suçlu da her suçlu öldür, ö- ö- öldürülmek zorunda mı?
De yani hapse de yani, yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama yani <laughs>
Sen aman avukat olma.
Bilmiyorum falan.
Saçma sapan yani.
Evet.
Çocuğun geçmişini araştırmadan akademiye alıyorlar.
Evet.
Bunu bilmiyorlar mı babası böyle böyle?
Bir tane böyle test yok mu yani, bu sorgudan geçmiyor bu çocuk hani şey ısmarlamış, çay ısmarlamış ya adama. Hani bu daha önce bir test deneme şeyi yapmamış mıydı? Bir sorgu.
Bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Hani belki bir tane yani öyle bir şey var mı onu da bilmiyorum da.
O sonundaki simit yeme yani oradaki bakışlar falan.
Belki varsa. Evet.
Anladık abi adam tamam kötü işte.
Evet. Adama kinim var. Adama kinim var.
Kötü yani o simit sahnesini koyma yani.
Hmm. İşte boş drama. Ben o sahneyi bu arada şey sandım ha bir an böyle. Hani çocuk kafasına sıkmış da kurtulmuş, bunlar barışmış böyle yiyorlar. Sonra bakışından anladım. Bir an böyle bir şey sandım yani.
Ha, başına sıkmış şeymiş o da su tabancasıymış.
Ne bileyim yani filmde mantık aramadığım için. Hani <laughs> belki ne bileyim beynini ıs ıskalamış böyle.
Oradan da Vizontele'ye bağlanıyor.
<laughs>
Emin öyle delirmiş falan diyor.
Emin öyle değil. Emin öyle değil.
Ya bir de bir dün şey izledim ben. Ee, yani bir şey izledim.
Ne izledin?
E, Antalya e, Antalya Film Festivali Altın Portakal'da ödül töreni izledim.
Bir şey izledim.
İşte bir kadın kazanmış ödül törenini.
Hı.
İşte arkada Tamer Karadağlı mı var? Kadın geliyor işte konuşuyor falan filan. Hani tam böyle konuşmasının ortasında Tamer Karadağlı hani ödülünü uzatıyor da hani ödülünü şey yap diyor hani ödülünle beraber konuş gibilerinden bir jest yapıyor aslında.
Ha.
Böyle dönüyor. Ne sen benim sözümü mü kesmeye çalışıyorsun? Sözünü mü kesiyorsun falan. Böyle saçma sapan yani oyuncumuz yani ödül almışsın adam adamı öyle bir linçlemişler ki ben şok oluyorum ya ben mi yanlış bir şey izledim diyorum acaba.
Ha, tam, Tamer Karadağ'la linçlemişler mi?
Evet e, işte ödül konuşmasında kadın yani kadın kazanmış ödül konuşurken eli, yani ödülü almıyor.
Ha.
Yani ödülü almıyor.
Ha.
Arkada Tamer Karadağ'dı. Hani Tamer Karadağ da ona getiriyor ödülünü hani eline verip hani ödülüyle konuşsun diyor.
Hı. Ha.
Bu böyle böyle bir alınıyor malınıyor sen benim sözümü mü kesiyorsun falan gibilerine böyle saçma sapan ya her şeyimiz bir saçma sapanlık ya.
Ha. Evet. Üzüldüm Tamer Karadağ'la.
Herkes böyle linçleniyor, herkes bir şey oluyor.
Evet.
İnanılmaz ya. Buradan ya bizim sinemamıza hiçbir şey olmaz ya.
Evet.
Oyuncusundan, o egosundan, o kibirinden, saçmalıklarından hiçbir şey olmaz. Hiçbir şeyim yok benim.
Yani tek şeyimiz Nuri Bilge Ceylan diyeceğim de o da yani Nuri Bilge Ceylan'ın filmlerinde de çok öyle aman aman bir senaryo yok. Böyle bir şey lazım bize.
Yok.
Böyle düzgün
Bizde bizde iyi senaryo da olsa iyi oyuncu yok. Ben ben onu anladım artık. Ben ben iyi oyuncu çıkaramayacak bu topraklar.
iyi oyuncu.
Yani belki de
Ya da iyi oyuncular var, biz hakkını yiyoruz.
e, iyi oyuncular para pa- parasal olarak e, desteklenmediği için belki de onlar da saçma sapan basit şeylere geçirip gidip kendilerini böyle şey yapıp kör, kör, köreltiyorlar mı artık neyse.
Evet. Evet. Komedi filmlerinde falan oynuyorlar, evet. Hani belki de çok iyi oyuncular. Hani bunların potansiyelini görmüyorlar. İşte saçma sapan komedi filmlerinde oynatıyorlar.
Bence bence şey olmayacak.
Öyle olabilir yani.
Yani hep aynı isimlerin görmemizin nedeni de o bence.
Hani şey e,
Ben gerçi kimseyi tanımıyorum da yani yeni oyunculardan.
Amerika'da zaten şey yani e, kom- komedi oyuncuları iyi drama yapabiliyor. Belki bizim ülkede de öyle bir şeydir hani komedi böyle kötü komedilerde oynayanlar aslında iyi de drama o drama filmlerinde oynayabilir hani.
Hı.
Öyle bir şey de olabilir belki, bilmiyorum.
Evet.
Yani böyle e, bilmiyorum yani harcanan potansiyeller var gibi geliyor.
Ben göremeyeceğim, yani ben senaryo ve imkan, bu imkansızlıklarla iyi film çıkacağını hiç zannetmiyorum. Yani artık bir umudum yok yani Türk sinemasından.
Ha,
İşte böyle bu, bu yerel olarak, hani lokal olarak birbirimizi eğlendiririz. Birileri ünlü olur, işte ödül alırken de böyle şey yaparlar.
hmm.
E, hemen o şey çıkar. E, kibirler ortaya çıkar.
Hmm.
O yüzden hiç zannetmiyorum.
Evet.
Aynı bizim videolarımızın <laughs> üç yüz, üç yüz kişi tarafından izlenmeyecek olması gibi. Nasıl? Bundan sonra böyle. Bundan sonra Saving Private Ryan konuşacağız. Orada da Tom Hanks'i gömeceğim. Hep gömeceğim.
<laughs> Tom Hanks'i niye gömüyorsun ya?
Bundan sonra hep gömmeceğim. Artık şey, yok, dalga geçiyorum.
Evet.
Ya gömmek çünkü işte gömünce şey yapınca o yakalayamadığınız otuz beş şeyleri şey yapınca onlar çok daha izleniyor.
Daha güzel izleniyor. Ha. Evet.
Yani o yüzden.
E, baba şey ben e, ben bu Marvel filmlerinin ha, e, ben Marvel filmlerinin
Biz de Venom'u da izleyelim, onu da gömelim. Carnage'ı mı yiyormuş?
ne bileyim ben <laughs> şey ben merak etme ben e, şey takvimlere bakıyorum hani sinemaya hangi Marvel filmi gelecek onu hemen patlatırız.
Hı. Hı hı.
Hemen patlatırız.
Foundation izlemeye başladım. Bu arada güzel dizi.
Güzel mi?
Kitabını okumadım ama Isaac Asimov'u çok severim.
Biraz biraz pat yani biraz kötü oluyor diyorlar.
Yo, bence çok, e, bence güzel yapmışlar.
Ha, güzel mi? Güzel mi? Tamam.
Sadece bir işte, çok gereksiz bir ikinci bölümü var. Yani onu izleyince anlarsın.
Filler. Filler. Şey deniyor. Uzak uzatma bölümleri filler deniyor.
Hemen işte neyse.
E, bu şeyde çok var.
Ama şey bayağı para harcanmış yani C G I'ler falan böyle efsane, çok güzel.
E, o belli, o belli, o belli. Şey kapağından falan belli.
Şey, işte benim adamım da oynuyor zaten o Jared Harris.
Jared Harris.
Güzel yani. Bizden bu kadar o zaman.
Evet.
İlk defa kırk dakika olmayan bir video çektik.
Evet bu evet.
Gömünce böyle oluyor işte. on beş dakikada gömüyoruz.
Şey yani e, şey olursa e, e, ne diyeceğim? Hani böyle e, günde, günde hani vizyona gelen filmler olursa böyle onları böyle on yedi yani nasıl Suicide Squad'ı koymuştuk konuşmuştuk ya.
Hı hı.
Yani on bir dakika on üç dakika.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Halloween çıkacak belki onu da böyle konuşuruz böyle bir on on beş dakika.
Tabii tabii tabii.
Hı.
Squid Game'de konuşuruz. Squid.
Ben bitirdim onu. Onu söyleyeceğim. Bitirdim onu. Güzel dizi.
Hı hı.
Ee, oyunculuklar bir tık biraz abartı ama çok güzel.
O normal ama Kore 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 sineması öyle ya.
Ha, evet. O da Kore'ye deriz. Ha, onu.
Hep, hep bir abartılık var ya.
Bu arada bu e, Çin'de uyarlamaymış. Yani Kore uyarlaması. E, uyarlaması da bu arada kötü not almış. Yani sen kötü bir filmi niye uyarlarsın onu da bilmiyorum. Yani, yo yo.
O da başka bir şeyden mi uyarlama? Ha, kendisi.
Ya bu Çin uyarlama işte Güney Kore filminden uyarlama.
Hı hı. Hı hı.
Zaten o başarısız bir film.
Hı hı.
Hani sen niye başarısız bir film uyarlarsın ki?
Ya işte kolay işte, üç dört milyon dolar aldım, bütçe aldım.
Hani
Çekelim işte bir milyon doları da üç milyon doları e, cukka yapalım.
evet. Hani uyarlayacaksan güzel film yani şey iyi ödüller almış filmi uyarla yani.
Bilmiyorum. Neyse hadi uzatmayalım artık.
Evet.
Bizi izlediğiniz için, e, bizi desteklediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
E, süper bir pazar ve yeni hafta diliyoruz.
Hı hı.
Saving Private Ryan'da görüşmek üzere. Sevgiler.